Biyolojinin D N A'sı az sonra başlıyor. Abone olmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dişi üreme sistemini işleyeceğiz. Dişi üreme sistemi temel olarak dişi gametlerin üretilmesinden ve eşeysel hormonların salgılanmasından, hangileri derseniz östrojen ve progesteron hormonların salgılanmasından sorumludur. Bununla beraber eğer dölleme gerçekleşirse yavrunun büyütüldüğü rahim bölgesi de yine dişi üreme sisteminin bir kısmıdır. Dişi üreme sistemi dört ana kısımdan meydana gelir. Bunlardan bir tanesi yumurtalıktır. bir iki numara diye gösterdiğim yumurta kanalı, üç numara diye gösterdiğim rahim. Genellikle kitaplar dört ve beşi buraya ayırdığım serviksi vajinayı birlikte gösterirler. Ama serviks ile vajina arasındaki fark anlaşılsın diye ben serviks ayrı bir numara verdim. Serviks dediğimiz kısım rahim ağzı olarak bilinir ve beş numarada vajinadır. Şimdi eğer hazırsanız her bir kısmı şöyle ayrı ayrı değerlendirelim. bir. Yumurtalıklar. Yumurtalık ya da diğer adıyla ovaryum olarak bildiğimiz kısım dişide karın boşluğunun alt kısmında ve döl yatağının her iki yanında bulunur. Bağ dokuyla ve kaslarla bulunduğu bölgeye tutturulmuştur. Peki yumurtalıklarda ne bulunur? Sevgili arkadaşlar, her iki yumurtalıkta yaklaşık beş yüz bin ila altı yüz bin civarında foliküller vardır. Foliküllerde oosit denen kısmen gelişmiş yumurta hücresi ve bu yumurtayı destekleyen destek hücreleri vardır sevgili arkadaşlar. Peki öğretmenim, bu foliküller ne zaman oluşur? Bir kız çocuğu daha annesinin karnındayken gelişiminin üçüncü ayında dişide sevgili arkadaşlar yumurta oluşumu başlar. Bu kız çocuğu doğduğunda foliküldeki oogoniumlar birincil oosite dönüşmüş haldedir. Birincil oosit. Dersimizin ilerleyen kısmında bunları anlatacağız. Yani aslında kız çocuğu doğumdan sonra ergenliğe gelinceye kadar yumurta olmaya aday birinci oositlerle dünyaya gelir. Ve bütün bu birinci oositler profaz birde bekler sevgili arkadaşlar. Yani kız çocuğu annesinin karnındayken mayoz bölünmeye başlar fakat mayozunu tamamlayamaz. Ve ergenliğe F S H hormonunun onu uyarmasıyla beraber tekrardan mayoza kaldığı yerden devam eder. Yani kız çocuğu doğduğunda dünyaya getirdiği aslında o birinci oositler gerçek bir yumurta değil, yumurta olmaya aday hücrelerdir. Çünkü dişi bu beş yüz altı yüz bin folikülün sadece menopoz dönemine kadar beş yüz tanesini belki halledebilir, yani yumurtaya dönüştürebilir. Diğer geri kalan kısmı yumurtaya dönüşmeden körelir gider. Devam edelim şimdi isterseniz. Bundan sonraki kısım yumurta kanalıdır. Burada olgunlaştırılan bir yumurta yumurta kanalına geçer. Peki yumurta kanalının genel özelliklerinden bahsedelim. Yumurta kanalları ya da diğer adıyla fallopi tüpleri ya da ovidukt olarak bilinir.
Resimde yeşile hafiften bir yeşile boyanmış vaziyette gözüküyor. Rahimden uzanan bir çift tüp şeklindedir ve yumurtalıklara yakın olan ucu kirpikli huni şeklindedir. Böylelikle buradan çıkacak olan yumurtanın yumurta kanalına girmesini sağlar. İçerisinde sevgili arkadaşlar yumurtanın hareketini sağlayan siller vardır. Bu şekilde biliyorsunuz yumurta hareket eder. Bununla beraber burayla ilgili bir dipnotumuz, yani not almamız gerekirse şunu söylememiz gerekir. Burası döllenmenin gerçekleştiği yerdir. O yüzden yumurta kanalının diğer ismi döllenme kanalı olarak da bilinir. Bu isim aslında burası için çok daha uygundur. Spermle yumurtanın buluştuğu yer burasıdır ve döllenmeden sonra oluşacak olan zigotun ilk bölünmeleri yine yumurta kanalında başlar. Ee, burayla ilgili küçük yine böyle bir bonus bir bilgi vereyim. Döllenmiş yumurtalar biliyorsunuz yumurta kanalından ilerler ve daha sonra rahim bölgesine gelir ve yerleşir. Eğer yumurta gelişimini yumurta kanalında sürdürürse, yani döllenmiş zigot özür dilerim, gelişimini yumurta kanalında sürdürürse o zaman dış gebelik meydana gelir. Demek ki dış gebelik neymiş? Dış gebelik yavrunun rahim yerine yumurta kanalında gelişmesini sürdürmesine dış gebelik diyoruz. Tabi sorunlar çıkar. Gelelim rahim bölgesine. Bizim rahim dediğimiz bölge diğer adıyla uterus dediğimiz bölgedir. Ya da sevgili arkadaşlar daha güzel bir isim var. Döl yatağı ismini kullanıyoruz. Burası bu isim buna çünkü daha uygun. Neden daha uygun? Çünkü dölleme gerçekleştikten sonra yavru gelip bu bölgeye yerleşir. Normalde bir rahim sevgili arkadaşlar bir portakal büyüklüğündedir. Fakat dölleme gerçekleşirse bir karpuz kadar büyür ve yavrunun büyüyebileceği, genişleyebileceği bir alan yaratır. Hemen karın bölgesinin alt tarafında idrar kesesinin arka, kas, arka kısmına yerleşmiş kalın duvarlı kaslı bir organdır rahim. Bunun içerisinde sevgili arkadaşlar, yani döl yatağı içerisinde iç kısmında bol miktarda mukus salgısı ve içini döşeyen epitel tabaka vardır ki bu içteki bu tabakaya biz endometrium tabakası olarak söylüyoruz. Bu endometrium tabakası adet döngüsü sırasında hormonların etkisiyle kalınlığı artar ve buradaki hücreler mitoz geçirerek bir kalın tabaka meydana getirir sevgili arkadaşlar. Embriyo eğer dölleme gerçekleşmişse gelişiminin iki ila dört hafta arasında besinlerini buradaki gelişmiş endometriumdan karşılar. Daha sonraki süreçte plasenta oluşunca artık yine rahim bölgesinde plasenta aracılığıyla annenin kanından karşılamaya başlar. Devamına gelirsek serviks dediğimiz kısım rahimin vajinayla birleştiği rahim ağzı açıklığı olarak da bilinir. Devamındaki kısma ise vajina diyoruz. Vajina dişide döllenmemiş yumurtanın her ay atıldığı son açıklıktır. Ayrıyeten de çiftleşme sırasında spermlerin dişi vücuduna bırakılmasını sağlar. Şimdi dişi üreme sisteminin kısımlarını kabaca gördükten sonra detaylarına geçelim.
Şimdi arkadaşlar detaylar kısmında oogenezi işleyeceğiz. Öğretmenim oogenez ne demektir? Oogenez dişinin yumurtalıklarında yumurta ana hücresinin mayoz bölünmelerle yumurtaya ya da diğer adıyla ovuma dönüşme sürecidir. Bu sürecin hepsi yumurtalıkta tamamlanmaz. Bir kız çocuğu daha dünyaya gelmeden, yani annesinin karnındayken gelişimin üçüncü ayında bu oogenez olayını başlatır. Kız çocuğu doğduğunda foliküldeki oogoniumlar birincil oosite dönüşmüş haldedir. Yumurta ana hücreleri embriyonik dönemde mitoz bölünmeyle birinci oosit hücrelerini oluştururlar. Embriyonik dönemde bakın burada embriyonik dönem yazıyor, dikkat edin lütfen. Burada folikülde yer alan birinci oosit mayoz bölünmeye başlar. Fakat mayoz bölünmeye başlar ancak mayozun profaz bir evresinde durdurulur. Birey ergenliğe geçtiğinde bu hücreler folikülde koruyucu hücreleriyle çevrilmiş vaziyettedir. Ergenliğe geçiş sürecinde ise biliyorsunuz ergenliği başlatan hormonumuz F S H ve hem bu hormon erkek için de dişi için de ortaktır. Gamet yapımı için start emrini verir. Tabi bundan önce ergenlik döneminde başlangıç kısmı bizi ergenliğe sokan hormon aslında hipotalamustan gönderilir. Hipotalamustan gönderilen hormonumuzun adı G N R H'tır. Gonadotropin hormonu olarak bilinir. Hipotalamus izin vermedikten sonra ne bir kız çocuğu ne de bir erkek çocuğu ergenliğe geçiş yapamaz. Birazdan zaten bunun hormonal kontrolünü vereceğim. Şimdi buradaki oogenez olayına odaklanalım. Ergenliğe girdiğinde uykuda bekleyen birinci oositler F S H'in etkisiyle uyandırılır. Ergenlikte mayoz biri tamamlayarak ikinci oositler meydana gelir. Ve bununla beraber de birinci kutup hücreleri oluşturulur. Ergenlikte oluşturulan durum bu. İkinci oosit sevgili arkadaşlar sitoplazmanın çoğunu alır. Daha az sitoplazmalı olan ve işlevsiz kalan kutup hücreleri burada kaybolup gider. İkinci oosit mayoz bölünmeye başlar ancak metafaz iki evresine tekrardan bekler. Hocam peki metafaz iki evresine neyi bekliyor? Arkadaşlar yumurta kanalında dikkat ederseniz artık bundan sonraki numaralımız dört ve beş fallop tüpü ya da yumurta kanalında gerçekleşecek. Yumurta kanalında spermin yumurtayı sevgili arkadaşlar döllemesini bekler. Yani ikinci oosit mayoz iki bölünmesine başlar ancak metafaz ikinci evresinde bekler ve ikinci oosit yumurtlama ile yumurta kanalına bırakılıyor. Bırakıldıktan sonra sevgili arkadaşlar spermin kendisini döllemesini bekler. Eğer dölleme gerçekleşmezse buradan dışarı atılan, yani dişinin vajinasından dışarı atılan yumurta aslında gerçek bir yumurta değildir. Yani mayozunu tamamlamadan atılıyordur.
Ha eğer bu kanalda bir sperm tarafından döllenecek olursa mayoz iki kaldığı yerden devam eder. Döllenmiş ikinci oosit mayozu tamamlar, daha sonra yumurta ve sperm çekirdeği kaynaşır. Yani dölleme ile zigot meydana gelir. Eşit olmayan sitoplazma bölünmesi nedeniyle bol sitoplazmalı döllenmiş yumurta ve az sitoplazmalı ikinci kutup hücresi oluşur. Yine az sitoplazma olan bu ikinci kutup hücresi zamanla eriyip kaybolup gider. Bu şeklimizde klasik bir oogenez şekli kitaplarda gördüğümüz, bazen soru bankalarında bu şekilde çıkar karşınıza. Ben az önce olayın mantığı anlaşılsın diye farklı bir şekil üzerinde anlattım. Ve aynı zamanda burada biraz da yumurtadan bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, klasik oogenez olayında, yani şekillerde gördüğümüz oogoniumla, yani yumurta ana hücresiyle başlar. Ve mitoz bölünmelerine sayısının arttırıldığını söylemiştik ki bu olayın biz biliyorsunuz daha embriyonik dönemde, yani anne rahmindeki dönemde kız çocuğu daha dünyaya gelmeden gerçekleşir. Daha sonra birinci oositler mayoz bir ile başlar ve mayoz bir sevgili arkadaşlar neticesinde biliyorsun iki tane hücre oluşuyor ve iki N olan hücrelerin kromozom sayısı N N'e düşüyor. Kutup hücreleri burada az sitoplazmalı olduğu için eriyip kaybolup giderler. İkincil oositler metafaz ikide beklediğinden bahsetmiştim ve metafaz ikide neyi bekliyorlardı? Spermin kendisini döllemesini bekliyorlardı. Ne zaman ki sperm ikincil oositlere ulaşır, o zaman mayoz iki kaldığı yerden devam eder ve netice itibariyle kutup hücreleri burada kaybolup gider ve ootit dediğimiz yumurtamız, yumurta adayımız tekrardan farklılaşarak yumurta hücresini oluşturur. Ama artık bu klasik şekil sorularda çok karşımıza çıkar ama bir önceki anlattığım şekil olayın daha güzel mantığını anlatan bir şekildir. Çünkü orada şunu öğreniyoruz. Gerçekten eğer sperm yumurtayı, yani ikinci oosit dediğimiz kısımda eğer yumurtayı döllemezse, ki oradaki dölleme gerçekleşmeden mayoz bölünme tamamlanmıyor. O yüzden oradaki olayın mantığını iyi öğrenmenizi istiyorum. Peki yumurta hücresinin yapısında genel olarak neler var? Şimdi etrafında görmüş olduğunuz şu sarı kısımlar bizim folikül hücreleri dediğimiz kısımlardır. Bunun hemen içerisinde bir alttaki kısımda zona pellucida dediğimiz ki önemli bir şey bu. Eğer bir sperm yumurtaya girerse yumurtanın ikinci bir sperm tarafından döllenmesini engelleyen son derece önemli bir yapıdır. Bu yüzden de bizim için çok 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 önemli. E, hemen altında yumurta zarını görüyoruz ve içerisinde çekirdek ve bol miktarda sitoplazma. Sitoplazmanın bol miktarda olduğunu özellikle söylemek isterim. Çünkü dölleme gerçekleşirse yumurta kanalında spermle buluşursa o zaman bir altı yedi gün rahime geçinceye kadar bir zaman var. Bu zaman boyunca yumurtadaki besinler kullanılır. O yüzden burada bol miktarda besin bulundurması çok önemlidir.
Bir yumurta neredeyse spermden iki yüz kat daha büyüktür ve bu da buradaki besinlerin ne kadar önemli olduğunu gösterir. Yumurtalar sperm gibi hareketli değillerdir. İlerlemelerini yumurta kanalında bulunan siller sayesinde gerçekleştirirler. Şimdi bu kısımda menstruasyon periyodunu anlatmak istiyorum. Yumurtanın oluşumundan döllenmemiş yumurtanın vücuttan atılıncaya kadar olan yirmi sekiz günlük periyoda menstrual döngü ya da adet döngüsü denir. Kişiden kişiye bu süre değişebilir. Menstrual döngü üç ana olay üzerine kuruludur. bir. Yumurtanın gelişmesi. Yumurtalıkta yumurta geliştirilir. Büyütülür ve belli bir büyüklüğe geldikten sonra ikinci olay yumurtanın serbest bırakılmasıdır. Biz buna ovülasyon diyoruz. Üçüncü olay ise dölleme ihtimaline karşı rahim bölgesinin yani döl yatağının hazırlanması olaylarını kapsıyoruz. Sevgili arkadaşlar, belli bir yaştan sonra dişlerde yumurtlama durur. Dişinin belli bir yaştan sonra yumurtlamasının durmasına ve menstrual döngünün bitmesine biz menopoz deriz. Tabi menstrual döngü tamamen hormonlar etkisiyle kontrol edilir. Bir menstrual döngü dört evrede incelenir. Birinci evre folikül evresi, ikinci evre ovülasyon evresi, üçüncü evre korpus luteum evresi ve dördüncü evre menstruasyon evresidir ya da menstruasyon sonu olarak da bilinir. Şimdi bunların detaylarına geçelim. Detaylar kısmında şunu söyleyebiliriz. Bir defa dişi ve erkek için fark etmez. Ergenliğe geçiş için mutlaka hipotalamusun hipofize izin vermesi lazım. Bu izin verici hormon kitaplarda G N R H olarak yazılır. Gonadotropin olarak da okunur. Bazı kitaplarda R F şeklinde de yazılabilir. Bu hormonun hipofizi uyarmasıyla beraber hipofizin ön lobundan F S H hormonu salgılanır. Salgılanan F S H hormonu yumurtalığı uyarır. Buna bir diyelim ve bu yumurtalığı uyarmasıyla beraber menstruasyon periyodunun folikül evresi de başlamış olur. Ergenlik döneminden sonra hipofizden salgılanan F S H ile ovaryumda bulunan foliküllerden biri uyarılır. Bu foliküller hatırlayın mayoz birin profaz birinde bekliyorlardı. Ve bunların uyarılmasıyla beraber, tabi bunların beklediği şeyi de yazalım, birinci oosit olarak bekler. F S H'ın etkisiyle birinci oositte bekleyen bu hücreler mayoz biri tamamlar ve mayoz biri tamamlamasıyla beraber ikinci oositler oluşur. İkinci oosite dönüşmüş gelişen foliküllerdense östrojen hormonu salgılanır. Östrojen. Peki östrojen hormonu ne işe yarar? Östrojen hormonu az salgılandığında negatif feedback yapar. Böylelikle de hipofizden salgılanan F S H salgısını engeller. Bu sayede döngü içerisinde döngü tamamlanana kadar yeni bir yumurta oluşumunun engellenmesi sağlanmış olur. Folikül evresi yaklaşık olarak on dört gün sürer bu arada.
F S H hormonunu engelleyen östrojen hormonunun tek görevi bu değildir. Hormonal sistemde daha detaylı anlatırız ama burada söylememiz gereken bazı önemli özellikler var. Östrojen salgısının etkisiyle rahim iç duvarındaki endometrium dokusu kalınlaşmaya başlar. Bu bölgedeki hücrelerin mitozu artar ve döl yatağı serilmeye başlanır ve yavru gelip de buraya yerleşebileceği için burada bir hazırlık yapılması sağlanır. Yani östrojen bu hazırlığı başlatır. Östrojen bununla beraber sesin incelmesi, süt bezi gelişim gibi ikincil dişi cinsiyet karakterlerinin oluşumuna da yardımcı olur. Folikül evresini tamamladık. on dördüncü günün sonunda ovülasyon evresi başlayacak. Peki ovülasyon evresi nedir? Kandaki östrojen salgısı maksimum düzeye çıktığında hipofizden yeni bir hormon daha salgılanır. Salgılanacak bu hormonumuzun adı L H hormonudur. Biz buna yolla hormonu da diyeceğiz. Peki nedir yollanacak olan? Sevgili arkadaşlar, ovaryumda gelişen folikülün çatlamasını sağlayan L H hormonu metafaz iki evresinde bekleyen ikincil oositin, işte burada ikincil oositimiz dışarı çıkmış. İkincil oositin ovaryumdan atılmasına neden olur. Buna ovülasyon ya da bazı kitaplarda yumurtlama da denir. Bu sırada dişinin vücut sıcaklığı artar. bir iki gün süren bu evrede menstrual döngünün on dördüncü gününe denk gelir. Ovaryumdan atılan ikincil oosit yumurta kanalına geçer ve buradan yumurta kanalına geçsin. Yumurta kanalına geçer ve spermle karşılaşırsa döllenme olur. İşte ikinci evre bizim için ovülasyon evresi bir iki gün süren çok kısa bir evredir. Şu bölgede görmüş olduğunuz olaya ovülasyon diyoruz. Üçüncü adım korpus luteum evresi. Korpus luteum evresi ovülasyondan sonra folikülde bulunan o yumurtanın kılıfı, şey özür dilerim, folikülün kılıfı sararır, yağlanır ve bir endokrin bez gibi görev görür. Bu sararmış, yağlanmış yapıya korpus luteum ya da diğer adıyla sarı cisim denir. Yağ doku depoladığından dolayı sarı gözükür. Korpus luteum der demez iki tane şey söyleyeceğiz. Korpus luteum'dan az östrojen hormonu ve beraberinde çok fazla progesteron hormonu salgılanır. Yani L H'ın cevap olarak gönderdiğimiz hormonumuzun adı dört numara progesteron hormonudur. Hocam progesteron hormonu ne işe yarar? Progesteron hormonu rahim bölgesini daha da uyararak endometrium dokusunun daha fazla kalınlaşmasını sağlar.
Gebelik gerçekleştiğinde bu hormonun seviyesi asla düşmez. Çünkü bu hormon gebelik sırasında yavrunun anne rahmine tutunmasını sağlayan esas hormondur ve gebelik boyunca çok yüksek miktarda kalır. Sevgili arkadaşlar, yumurta kanalı dediğimiz kanala geçen, biliyorsunuz buradaki yumurta ilerlemesini yumurta kanalında bulunan siller sayesinde yapar. Yumurta kanalında ilerledikten sonra burada dölleme olursa zigot burada gerçekleşir ve mitoz bölünme burada başlar. Hamilenin ikinci haftasında dölleme gerçekleşmişse eğer plasenta gelişmeye başlar ve plasenta H C G hormonu salgılar. Buradaki döllenmiş yumurtanın zaten rahim bölgesine gelmesi yine bir altı yedi günü bulur. H C G hormonu sevgili arkadaşlar korpus luteum'un, yani buradaki sarı cismin devamlılığını sağlar. Gebeliğin beşinci ayına kadar korpus luteum korunur ve bu süre zarfında korpus luteum'dan çok miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılanmaya devam eder. Bu sa-, bu seviye doğuma yaklaştığı zaman değişir. Yani doğuma yaklaştığımız zaman östrojen seviyesi artmaya başlayacak ama onu sonra bir sonraki videoda onu açıklayacağım. Bu sayede, yani korpus luteum'un göndermiş olduğu bu hormonlar sayesinde endometriumdaki kılcal damarlar genişler, kan miktarı ve mukus salgısı artar. Mitoz bölünmeler sayesinde kalınlaşarak süngerimsi bir yapı haline gelir. Artık gebeliğin ilerleyen dönemlerinde plasenta progesteron hormonu tarafından salgılanmaya başlar. İlerleyen dönemde ise korpus luteum beşinci aydan sonra bozulur. Sevgili arkadaşlar, eğer gebelik olmazsa, yani gebelik olacak olursa onu küçük bir şekilde özetledik. Bir sonraki videoda bunun detaylarını zaten söyleyeceğim. Ha, eğer gebelik olmazsa menstruasyon evresi dediğimiz bir hafta süren kanamalı evreye giriyoruz. Döllenme olmadığında korpus luteum iki hafta içinde bozulur ve kanda progesteron seviyesi azaldığından, çünkü korpus luteum bozulunca östrojen ve progesteron seviyesi hızla düşer. Böylelikle de endometrium dokusu parçalanır çünkü artık o bölgeye akan kanın miktarı da azalmıştır. Bu parçalanan endometrium dokusu, yani rahim parçacıkları, uterus parçacıkları, rahim diğer adı biliyorsunuz uterus ve döllenmemiş yumurta bir miktar kanla beraber vajinadan dışarı atılır. Biz buna menstruasyon sonu ya da regl diyoruz. beş altı gün sürüyor. Bununla ilgili son bir dipnotumuz şudur. Dişinin menstruasyon evresini geçirdiği ilk gün aslında yeni bir folikül evresinin de başlangıcı olur. Yani dişi aslında adet geçirdiği gün bir önceki ayın yumurtasını atarken yeni bir yumurta yapımının da ilk günlerini yaşıyordur. Bu sayfada e, hormonlarla ilgili çıkacak olan grafik soruların çözümünü konuşacağız. Şimdi bir defa bir hormonun miktarının nasıl arttığına bir bakalım. Şimdi üç tane ana kısmımız var. Birincisinde hipofiz hormonları göreceğiz. Hipofiz hormonları hangileriydi salgılanan? Bizim için salgılanan hipofiz hormonu birinci hormonumuz F S H'tı. Diğer hormonumuz neydi? Bir de L H hormonumuz vardı.
Yumurtalıktan salgılanan hormonlarımız neydi? Birisinin adı östrojendi. F S H'a karşılık bu salgılanıyordu. Diğer hormonumuz adı ise progesterondu. Şimdi bu hormonların grafiklerine bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar tam on dördüncü günde ovülasyonu sağlayan hormonumuz hangisiydi? L H hormonu. Hocam niye L H'tan başladınız? Şimdi mantığı kolay olduğu için söylüyorum. Şimdi tam on dördüncü güne geldiğimiz zaman L H hormonu on dörtten hemen önce çok bir tepe yapar ve ondan sonra tekrardan seviyesi aşağıya doğru düşer. Bu çizmiş olduğum hormonun adı L H hormonudur. Demek ki on dörde yaklaştığımda ya da on dörtte en yüksek tepede olması gereken hormonumuz L H hormonudur. F S H hormonuna gelirsek, F S H hormonu kendimiz çizersek daha kolay olur. F S H hormonu on dörde yaklaştığımız günde biraz seviyesi artar. Daha sonra düşer ve yirmi sekizinci güne sonra tekrardan yükselmeye başlayacak. Bu ikinci çizdiğim hormonun adı da F S H hormonudur. Dikkat ederseniz on dördüncü günde en yüksek, yani on dördüncü gün hemen önce en yüksek olan hormonumuz L H. Oradan hemen yine aynı dönemde F S H hormonunun da hafiften yükseldiğini görüyoruz. Peki hocam östrojen ve progesteron hormonu nasıl? Şimdi L H hormonundan sonra hani tepe yaptıktan sonra ne oluşur? Tam on dördüncü günde ovülasyon olduktan sonra ne meydana geliyor? Korpus luteum ya da diğer adıyla sarı cisim meydana gelmiyor mu? Peki korpus luteumu duyar duymaz ne demiştim? Az östrojen, çok progesteron. Demek ki progesteron hormonunun tepe yaptığı yer ya da varlığını gösterdiği ana yer neresi olacak? on dördüncü günden sonra olacak. Hemen şöyle progesteron çizelim. on dörde yaklaştığında hafiften bir artış vardır. Onu da söyleyeyim. Sonra on dörtten sonra ise çok daha ciddi bir artış yapar. İşte bu çizdiğim hormon grafiği, burası progesteron hormonudur. Peki hocam östrojen? Östrojen iki dalgalı bir yapıya sahip olacak. Yani hem on dördüncü günden önce bir artışı var, bir de on dördüncü günden sonra korpus luteum'un etkisiyle bir artış var. Şimdi de östrojen hormonu çizelim. İşte östrojen hormonu arttı. Ani artışı zaten östrojende az arttığı zaman negatif feedback'le F S H'ı azaltır. Ama östrojen seviyesi hızla yükseldiği zaman hem L H'ı hem de F S H'ı biraz arttırıyor zaten. Daha sonra düşüş yaşar. on dördüncü günden sonra ikinci bir dalga daha ve böylelikle işte östrojen hormonu da çizmiş olduk. Dikkat ederseniz on dörtten sonraki süreçte ne oldu? Çok östrojen, özür dilerim, çok progesteron, az östrojen salgılanmış oldu zaten. E, hormonun dalgası bunu gösteriyor. Endometrium kalınlığına gelince, bu endometrium kalınlığı dediğimiz rahimin iç dokusu. Dikkat ederseniz on dördüncü günden sonra oluşan östrojen ve progesteron miktarındaki artışla beraber özellikle progesteron rahim duvarının kalınlığını bakın tepe noktasına ulaşmasını sağlamış.
Ancak dölleme gerçekleşmedikten sonra sürecin sonunda korpus luteum bozulmuş ve bunun bozulmasıyla beraber östrojen ve progesteron seviyesi düşünce rahim duvarının o kalınlığı, o endometrium dokusu, kılcal damarlar daralıp iyice beslenemediğinden dolayı artık çatlamış ve buradaki hücreler kazınarak dışarı atılmış ve menstruasyonun sonu gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şekilleri, anlatımı beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar.